9 Eylül 2022. Arkadaşlar, bal şifadır. Kur'an-ı Kerim'de şifa olarak geçen tek gıdadır. Kur'an-ı Kerim bal için şifadır kelimesini kullanıyor. Bal için şifa diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu şifadan yararlanmak gerekiyor. Yine hadis-i şeriflerde de bal her derde şifadır denilmektedir. Başka bir hadis-i şerifte şifa için iki şeye tutunun, biri baldır der. Şimdi Kur'an ve hadis-i şerifler ışığında balı şifa olarak nasıl kullanabiliriz? Bu videomuzun konusu bu. Bal şifa olarak nasıl kullanılabilir? Kahvaltı ederken diğer gıdalarla beraber balı da sofraya koyar ve tüketirseniz bal gıda olarak kalır arkadaşlar. Şifa olarak yararlanamazsınız. Balı şifa olarak kullanmak için usulüne uygun olarak tüketmek gerekiyor. Peki bal şifa olarak nasıl kullanılabilir? Arkadaşlar, balı şifa için kullanmak istiyorsak sabahları aç karın bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı, vücudumuz hangisini götürüyorsa, balı şifa olarak kullanmak istiyorsak sabahları aç karın tüketmek gerekiyor arkadaşlar. Yanında başka hiçbir gıda olmayacak. Yani sabahleyin kalkacaksınız, bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı aç karın bal alacaksınız. Bal alındıktan sonra 2 saat boyunca hiçbir şey yemeyeceğiz, içmeyeceğiz arkadaşlar. Balı bu şekilde kullanırsak şifa olur. Neye şifa olur? Bal neye şifa olur arkadaşlar? Hadis-i şerifte her derde şifadır diyor. Her derde şifadır diyor. Günümüzdeki hastalıklardan biri de şeker hastalığıdır arkadaşlar. Şeker hastalığı. GDO'lu gıdaların tüketimine bağlı olarak, glikoz dediğimiz yapay şekerin kullanılmasına bağlı olarak, kimyasal katkı maddeli gıdaların tüketilmesine bağlı olarak, sentetik katkı maddeli gıdaların tüketilmesine bağlı olarak şeker hastalığı iyice artmış durumda toplumumuzda. Çünkü insan vücudu doğal gıdaya duyarlıdır. Yapay gıdaları tanımıyor. Özellikle GDO'lu, kimyasal katkı maddeli gıdaları vücudumuz tanımıyor arkadaşlar. Glikozu, yapay şekeri vücudumuz tanımıyor. Dolayısıyla bu yapay gıdalar vücuda girdiğinde hücreler bunları tanımadığı için hücre içerisinde bunların yakımı gerçekleşmiyor. Ve bunlar sürekli kanda ve vücutta birikiyor arkadaşlar. Bunların vücutta birikmesine, kanda birikmesine bağlı olarak şeker hastalığı ortaya çıkıyor. Tabi bu yapay şekeri hücrelere yaktırmak için de rekombinant DNA denilen yöntemle elde edilen insülin vuruyorlar insana. İnsülin veriyorlar, mecburen veriyorlar. Çünkü hücre kapılarını yapay gıdaya açmıyor.
Hücrenin kapılarını parçalıyorlar ve böylelikle o yapay gıdaların yakılmasını sağlıyorlar vücutta. İnsana verdiği zararlar var. Hücrelerin seçici geçirgenlik özelliği yok ediliyor. Yani hücreler her maddeyi kabul etmez. Seçici geçirgendir. Yarayışlı maddeyi alır, doğal ve yarayışlı maddeyi alır. Yapay, suni gıdaları kabul etmez, zararlı gıdaları kabul etmez. Ama bu hücrelerin bu özelliği, seçici geçirgenlik özelliği verilen ilaçlarla yok ediliyor. Hücrelerin kapıları parçalanıyor. Böylelikle o yapay gıdaların hücrelerde yakılması sağlanıyor arkadaşlar. Ve şeker hastalığı artık toplumumuzda çok yaygın bir biçimde, çevremizde çok sık biçimde gördüğümüz bir hastalık. Bu hastalığın tedavisinde biz balı kullanabiliriz arkadaşlar. Balı kullanabiliriz. Ama usulüne uygun kullanmamız gerekiyor. Balı gelişigüzel tüketemeyiz. Bal usulüne uygun olarak kullanıldığında şeker hastalığını tedavi eder. Sabahleyin kalkarsınız, aç karın bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı alırsınız. 2 saat boyunca hiçbir şey yiyip içmezsiniz. Bu kadar. Bunu alışkanlık haline getirmek lazım. Şifa niyetine kullandığımız balın da niteliğinin olması gerekiyor arkadaşlar. Balın doğal bal olması gerekiyor ve ışığa maruz kalmaması gerekiyor. Karanlık bir ortamda korunması gerekiyor. Bu çok önemlidir. Şifalar uçucudur ve bozulmaya açıktır. İşte balın şifasının uçmaması için balın ağzının sıkıca kapalı olması gerekiyor. Balın şifasının bozulmaması için ışığa maruz kalmaması gerekiyor. Karanlık bir ortamda tutulması gerekiyor. Bu çok önemli. Bu şartları taşıması gerekiyor. Şifa niyetine kullanılacak balın bu şartları taşıması gerekiyor arkadaşlar. Onun için bal alacaksak balın sağım vakti almakta fayda var. Böyle teneke içerisinde bakın, böyle teneke içerisinde ballar sağıldığında teneke ile beraber alabilirsiniz. Tenekenin içerisi zaten karanlıktır. Daha sonra kullanacağınız kavanozlara bırakırsınız. Bunları da mutfaktaki dolaplardan birisine, karanlık ortamını sağlayacak şekilde kapaklı dolaplardan birisine bırakabilirsiniz. Bal şifa niyetine kullanılacaksa aç karın tüketilmesi gerekir. Sofraya konur da başka gıdalarla kahvaltıda tüketilirse bal şifa olmaz. Sadece gıda değeri olur, gıda olur, iyi bir gıdadır. Ama şifa niyetine kullanacaksak balı müstakil olarak tüketmemiz gerekiyor. Mümkün olduğu kadar erken vakit tüketelim arkadaşlar. Mesela diyelim ki sabah namazı vakti kalktınız. O civarda kullanırsanız işe gidenler için de engel olmaz. Çünkü 2 saat sonra normal kahvaltınızı yapar işinize gidersiniz. Sabahleyin mümkün olduğu kadar erken vakit bal aç karın tüketilir. Bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı olarak. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar.
Bal tüketmeyi alışkanlık haline getirmek lazım. Haftada en azından 3 kere ya da hiç mümkün değilse ayda 3 kere bu şekilde balı tüketmek lazım arkadaşlar. Ayda 3 kere, en azından ayda 3 kere bal tüketmek Peygamber Efendimizin tavsiyeleri arasındadır. Aç karın kalkarsın, bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı bal tüketirsin aç karın. Önemli. Şeker hastalığını tedavi etmek için de önceleri her gün kullanırsınız arkadaşlar. Bir hafta. Bir hafta kullanırsınız, ara verirsiniz birkaç gün, sonra tekrar bir hafta kullanırsınız, yine birkaç gün ara verirsiniz, yine tekrar bir hafta kullanırsınız. Akabinde de haftada 3 gün kullanılabilir. Götüremiyorsanız haftada 2 gün, götüremiyorsanız haftada 1 gün. Ama haftada 3 gün, en azından ayda 3 gün normal bir insanın bal tüketmesi gerekiyor bu şekilde şifa niyetine. Bir diğer sünnet de arkadaşlar, Peygamber Efendimizin sünnetleri arasında sabahları bal şerbeti içmektir. Bal şerbeti. Bu bal şerbetini hazırlayacağımız suyun doğal ve diri su olması gerekiyor arkadaşlar. Hazır sular ölü sulardır. Ölü sularla bal şerbeti hazırlamanın bir anlamı yok. Ya da şebeke borularında çok fazla bekleyen sular da yorgun ve hasta sulardır. Onlarla da bal şerbeti hazırlamanın bir anlamı yok. Eğer çevrenizde doğal bir kaynak varsa günlük o kaynaktan gidip bir miktar su alınabilir. Yani şerbet yapacağımız suyun doğal olması lazım, diri olması lazım. Suyun da şifa özelliği vardır, arıtıcı özelliği vardır. Özellikle kaynaktan alınan su ilk 6 saat içerisinde içilirse vücudu arıtır arkadaşlar. Metabolizmayı çok güçlü bir şekilde çalıştırır ve vücuttaki toksinlerin dışarıya atılmasını sağlar. Suyun da şifası 6 saat boyuncadır arkadaşlar. Kaynaktan alınan su 12 saat boyunca kullanılabilir ama suyun da şifası ilk 6 saat içerisindedir. Bunu da unutmayalım. Sabahları şerbet de içilebilir, bal şerbeti de içilebilir. Bu da önemlidir arkadaşlar. Bunu ben içeyim bir, bana afiyet olsun bu. Evet arkadaşlar, tekrar söyleyelim. Şeker hastalığını doğal balla yenebilirsiniz. Işığa maruz kalmayan, ağzı sıkıca kapalı olan ve karanlıkta korunmuş olan balı alıyorsunuz. Sabahları mümkün olduğu kadar erken saatlerde aç karın bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı bal tüketiyorsunuz. İyileşene kadar buna devam ediyorsunuz arkadaşlar. Önce bir hafta kullanırsınız, birkaç gün ara verirsiniz. Sonra tekrar bir hafta kullanırsınız. Sonra birkaç gün ara verirsiniz. Sonra tekrar bir hafta kullanırsınız. Sonra birkaç gün ara verirsiniz.
Hiçbir ürün, hiçbir bitkisel ürün daimi kullanılmaz. Yani her gün kullanılmaz. Eğer bir ilaç ya da bir ürün, bitkisel ürün her gün kullanılıyorsa vücut o ürüne her gün ihtiyacı varmış gibi hareket etmeye başlar. İşte bunu önlemek için de zaman zaman kullanılan ürünlere ara vermek gerekiyor arkadaşlar. Bu bal olabilir, işte kantaron olabilir ya da başka bir bitkisel ürün olabilir. Her gün kullanılmaz, daimi kullanılmaz. Ara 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 verilir. Bazı insanların vücutları hassastır. En azından haftada 3 gün kullanmak lazım. Sağlıklı insanların da en azından haftada 3 gün olmasa bile ayda 3 gün bu şekilde şifa niyetine bal tüketmeleri lazım. Bal büyük bir nimettir arkadaşlar. Bu nimetten yararlanalım. Kur'an şifadır diyor. Hadis-i şerifler şifadır diyor. Ve yöntemini gösteriyor arkadaşlar. Ne zaman kullanılması gerektiğini de yöntemiyle gösteriyor. Tüketilmesi gereken, şifa niyetine tüketilmesi gereken balın niteliklerini Aydın Salih'in kitabında görebiliriz. Yitik Şifanın İzinde kitabında görebiliriz. Bal karanlıkta korunacak, ışığa maruz kalmayacak, ağzı sıkıca kapalı olacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Şifanın bozulmaması ve şifanın uçmaması için balın bu niteliklere sahip olması gerekiyor.